Şimdi Yusuf'la harika bir deney yapacağız. Yusuf, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Şimdi sütümüzü tepsinin içine alıyoruz. Nasıl rengarenk olacak biliyor musunuz? Harika bir deney olacak. Sütün hepsini döküyoruz önce bir tepsimize. Dök dök dök. İyice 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 hepsini bütün damlalarına kadar dök. Tamam mı? Şöyle de bir her tarafına süt gelsin. Evet. Şimdi başlıyoruz Yusuf. Ne yapıyorduk anneciğim? Gıda boyalarımızı her tarafına böyle damla damla, çok fazla değil. Damla damla bir oraya bir diğer tarafa, tamam mı? Bir tane daha damla koyabilirsin. Diğer tarafa, başka bir yere onu da. Yayabilirsin her tarafa. Evet, tamam. Şimdi diğerinden, diğer renkten yeşil yaptık. Şimdi sıra turuncuda. Şimdi burada bir de bulaşık deterjanımız var. Bulaşık deterjanımızın içine şuradaki pamukları batıracağız. Pamukları getir anneciğim. Şimdi bir batır bakalım. <laughs> Nereye gitti? Pamuğumuzu deterjana batırıyoruz, kalpli pamuğumuzu. Sonra alıyoruz. Ay, alamadın, kaldı. Heh, ne yapıyordun anneciğim? Onun üzerine koy. Koy şimdi birinin üzerine. Hemen bir tane daha getir. Hemen bir tane daha. Hızlı hızlı iyice her tarafına deterjan gelsin. Sonra diğer tarafa. <gasps> Başladı bile. Yusuf, harika bir şey oluyor. Bakar mısınız şuraya? Hemen diğer tarafa. Yusuf, ne kadar güzel oluyor. Bakar mısın? Şöyle yapalım azıcık. Hayır, öyle yapma, öyle yapma. Öyle yaparsan olmaz. Nasıl şekil aldığını göreceğiz şimdi. Bak, görüyor musun? <gasps> Böyle her tarafa ebruli oluyor. Bakın şimdi bunu alıyorum, şöyle koyuyorum. Görüyor musunuz? Nasıl renkli, etrafına renkler geliyor.
Anne, Ebruli ne?
Böyle karışık renkler anneciğim, böyle farklı renkler. Bak, görüyor musun? Şöyle azıcık sallayalım. Ay, çok güzel oldu Yusuf. Baksana. Renklere bak, harika renkler. Güzel bir deney oldu. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.